Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Temmuz ayı Boğa Burcu tarot bakımımı yapacağım. Arkadaşlar bu genel bir açılımdır. İyi olanları alalım. İyi olmayanları, size iyi gelmeyenleri evrene iade edelim. Evet. Kanalıma abone olmak isteyenler buton linkinden abone olabilirler. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Boğa Burcu Temmuz aşk, ilişkiler, sağlık. İki kart birden geldi. Öngörüler nelerdir? Ne olacak? Kartlarımız bize neler söyleyecek? Bakalım. Bu arada ses için kusura bakmayın. Kapımın önü biraz yol olduğu için konuyla alakalı biraz sesle alakalı. Şimdiden özür diliyorum. Evet. Tam açılımımızı yaptıktan sonra yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Evet. Evet boğa burçları bu aya böyle bir isteksiz, bir hiçbir şey yapmama gibi, yani böyle bir çekilme enerjisiyle girmiş olabilir. Bütün boğaları değil mi? Birçok boğa bu enerjiyle girmiş olabilir. Yani yalnız kalma enerjisi, fırsatların geldiği halde fırsatları görmeme enerjisi bu ayın ilk haftası, özellikle bir Temmuz yedi Temmuz arası bu isteksizlik bu süreç içinde devam edebilir. Ara ara kendinizi bazı konularla alakalı boşlukta hissediyor olabilirsiniz. Ee, bir bıkkınlık enerjisi ya da böyle nasıl desem bir konuyla alakalı sanki kopamadığınız bir durum içinde olabilirsiniz. Ama diyor ki bu bir süreç. Birli ve yedili vakitlerde işte ayın biri yedisi arası bu döngüler e, birçok boğada hissedil, hissedilmeye devam edecek. Ondan sonraki süreçlerde birli vakitlerde bir haber bekliyorsanız bu işle alakalı olabilir, ilişkilerle alakalı olabilir, beklentiniz bir evrak işi olabilir, bilir. Bununla alakalı güzel bir sonuç bekliyorsanız bu olacaktır. Bu aralar duygularla alakalı bir iniş çıkışlar, eski iade etme gibi ya da eskileri hatırlama gibi bu konularla alakalı bir duygusallık içine girmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki bu bir süreçtir. Şu anda bir bulutlanma süreciniz var. Ayın biri yedisi arası bu döngülerden geçiyor olabilirsiniz ya da geçecek olabilirsiniz. Hayallerim, hayallerim var diyorsunuz. Bazı konularla alakalı hedeflerim var diyorsunuz. Bununla alakalı da bir gidiş yaşamak istiyorsunuz. Hayallerinize bir ortam değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Bir ev değişikliği de yaşayabilirsiniz. Bazı boğalar bu konuyla alakalı bir değişim sürecine giriyor olabilir. Çoğu boğaların girmiş de olabilir bu konuyla alakalı ama burada diyor ki sanki bir ortamı, bir durumu, bir konuyu kapatmaya çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yani size yapılan yanlışlar ya da sizin arkanızdan bilmediğiniz durumları öğrenme durumunuz çok çok yüksek. Burada ikili ilişkilerde ihanetlerle, işte arkadan sırtından vurulmalarla, yakın çevre genel olarak böyle bir döngüden geçiyor olabilirsiniz. Sırtınızdan vurulmuşluk enerjisi olabilir. Ee, ve sizin bilmediğiniz bazı konular ortaya çıkabilir. Ve bu size maddi ve manevi bir kayıp yaşatmış ya da yaşatacak olabilir. Bu döngüye dikkat etmeniz gerekiyor. Bir çatışma genel olarak, ortam olarak e, bir çatışma durumunuz bu aralar çok çok yüksek. Bir maddi kayıp, bir kayıptan sonra bir çatışma durumu yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dörtlü vadelerden beri bu sürecin içindeyseniz bu süreç dediğim gibi bir süre daha kendini gösterme gibi durum olacak. Bazı boğa burcu arkadaşlarımız bazı döngülerden arınmış ama bazıları tam olarak arınmamış olabilir. Ve arınmamış olanlar arkadaşlar bu süreçten geçiyor olabilir. Maddi anlamda bir beklentiniz varsa özellikle kariyer konusunda, iş konusunda, bir hedefleriniz konusunda bu size çok iyi gelecek. Bu ayın üçü ya da on üçüne çok dikkat etmeniz lazım. Üçlü rakamlar yirmi üçü de olabilir. Üçlü rakamları sizin döngünüzle alakalı iyileşmeler, bir kaybınızın gelmesi, bir gidişin dönüşü, bir haberin bekliyorsanız onunla alakalı bir dönüş ee, bekliyorsanız bu dediğim gibi tarihlere dikkat edin arkadaşlar.
Bazı konularla alakalı artık eskisi gibi değilsiniz. Burada bir e, aziz enerjisi var. Yani bazı konularda pişmişsiniz. Kimin neyin ne olduğunu artık oturduğunuz yerde eskisi gibi e, olmadığınız için bazı durumlarla alakalı akla karayı seçme durumunuz çok çok yüksek. Ama bazı pişmanlıklarınız da olmuş bu süreçte ya da oluyor. Diyorsunuz ki geçmişe bakıp da düşündüğünüz ya da üzüldüğünüz konular da olabilir. Bu genelde ikili ilişkiler ve dediğim gibi çevresel faktörlerle alakalı olabilir. Siz üstüne düşen olanı alın. Ee, keskin olmuş ya da e, ilişkilerinizde de keskin bir tavırlı hanımefendi olmuş olabilir. Ya da dediğim gibi beyseniz hanımefendi yok. Eğer e, beni dinleyen hanımefendilerse bununla alakalı keskin kararlar alma durumu çok çok yüksek. Özel hayatınızla alakalı, iş hayatınızla alakalı hem e, hanımefendi olun hem beyefendi olun, dediğim gibi bazı konularda keskin kararlar alma durumunuz çok çok yüksek. Bir rahatsızlık döneminden geçiyor olabilirsiniz ya da birçoğunuzda bir rahatsızlık dönemi olma durumu çok çok yüksek. Genelde dediğim gibi ya da şöyle diyeyim, bu kartın anlamı iki şekilde, hem rahatsızlık hem de sıkışmışlık bir enerjisi olabilir. Ya düşüncenizde ya da dediğim gibi rahatsızlık döneminiz varsa eğer, iş özellikle sağlık konusunda bir sıkıntı çekiyorsanız birli vadelerden beri bir işte hastane olsun, bir evrak işleri olsun, beklediğiniz bir haber ol, olma durumundan dolayı diyor bu olumlu olacak. Eğer yok, öyle bir durumunuz yoksa bu kartın ikinci anlamı da şöyle diyeyim. Bazı konularla alakalı gözünüz kapalı. Yani sanki sıkışmışlık enerjisi, e, dediğim gibi bir şeye bağlı gibi, elim kolum bağlı olduğum bir süreç diyor, düşüncesiyle ilerliyor olabilirsiniz. Ama diyor bu bir süreç diyor. Bununla alakalı e, düzelmeler birli vakitlerden beri başlamış. Birçok dediğim gibi boğa burcu arkadaşlarımız, hanımefendilerimiz, beyefendilerimiz birçoğu zaten bu konularla alakalı yüzleşmeler yaşıyor, yaşamış da olabilir. Siz üstüne, üstünüze düşen e, dediğim gibi durumları alabilirsiniz. E, birli vakitlerden bir dileğiniz vardır. Düşüncenizde, hayalinizde, dediğim gibi dualarınız vardır. Bu sizin yedili vakitlerde düşündüğünüz bir dilektir. Bu sizin dediğim gibi önümüzdeki süreçte üç ya da dört hafta içinde, işte bu ayın on dördü, işte yirmi dördünde bir güzel bir haber, güzel bir kutlamayla, bir konuyla alakalı, bir muradınızla alakalı kutlama yaşıyor, yaşayacak olabilirsiniz. Ama diyor ki bu neyle ilgiliyse bazı konularla alakalı kararsızlığınız hala devam ediyor olabilir. Diyor ki burada kararsız olma diyor. Yani hayatınla alakalı bazı döngülerden geçmiş olabilirsin.
Ama herkes ya da her şey öyle olacak diye bir durum yok diyor. Yani bu bir süreçtir. Yaşanması gereken yaşanıyor ve bitmesi gereken bitme durumuna gelmiş. Bu konuyla alakalı keskin olursanız, eğer ki sağlam adım atarsanız, dediğim gibi başarıyla alakalı kılıç ağası genelde keskin kararlarla alakalı, düşüncelerle alakalı dediğim gibi net olmaktır. Net olduğunuz sürece diyor, geçmişe de bakmadığınız sürece diyor önünüz açık diyor. Ve bir, bir konuyla alakalı da bir haber bekliyorsanız bu dediğim gibi belli vakitlerde bir hafta en minimum dediğim gibi bir ayın biri on birinde, yani bir on gün süre içinde daha iyi netliğe kavuşma durumu çok çok yüksek. Bu ara kendinizi böyle bir tamamlanma enerjisine vermiş olabilirsiniz. Ayrıyeten birçok arkadaşımız kendini dünya işlerine vermiş olabilir. İşte ben hiçbir şeyi umursamıyorum. Yani böyle bir modda olabilir. Bir böyle nasıl umursamıyorum, yapmıyorum, etmiyorum gibi durumlarda oluyorsa da buna dikkat etsinler. Bu konu dediğim gibi sağlamla, sağlamlıkla alakalı, mesela işle alakalı sağlam adım atsınlar. İşte akışta bırakmasınlar. Beklediği bir haber varsa, bir evrak varsa bunu göz ardı etmesinler. Yani olacak gibi, olacak süreç, sürece bırakma gibi bir durumları olmasın. Yani bu durumu sağlamlaştırmak için özellikle sağlam adımlar atmalarını tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, son bir beş kart daha. Evet. Şimdi burayla uyumlanan arkadaşlar da şöyle bir şey. İlişkinize bir kutlamak istemişsiniz, kutlama yaşamak istemişsiniz, bir taşlanması, yani ilişkinizde daha çok bir üst noktaya evlilik kararı, işte nişan kararı, söz kararı almak istemişsiniz ama bazı durumlar size hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ve sırtınızdan vurulmuşluk enerjisi içine giriyor olabilirsiniz. Ama diyor ki size yanlış yapanlar, size işte genel olarak dediğim gibi üzerinize alın. Ee, size yanlış yapanlar üçlü vadelerden beri pişmanlık içine giriyor olabilir. Ve bunlarla alakalı dönüşler de olabilir. İkili ilişkilerde e, bir pişmanlık, e, dediğim gibi bir dönüş sağlanma durumu çok çok yüksek. Pişmanlık enerjisi işte yanlış yapıl, yanlış size yanlış yapılan ya dediğim gibi maddi ya da manevi ile alakalı e, pişmanlık yaşayan kişilikler üçlü vadelerden beri düşüncedeler ve bu bununla alakalı size bir adım atma gibi durumları söz konusu. Ama sizin bazı durumlarla alakalı kalp kırıklığınız çok fazla yüksek. Diyor ki e, yani bu sizin şeyinize kalmış. Yani ister kabul edersiniz, ister kabul etmezsiniz. Düşüncenizde bir kutlama yaşamak istemişsiniz. İlişkinizde de aşkla alakalı güzel bir döngü istemişsiniz ama karşı cins sizi bazı durumlarla alakalı e, sizi ikileme sokmuş olabilir, sizi aldatmış olabilir, size yanlış yapmış olabilir, size yalan konuşmuş olabilir ve de bununla alakalı bir süreçten, bir gerginlik sürecinden, bir pişmanlık enerjisinden geçiyor olabilirsiniz. Ama e, karşı tarafın da bir pişmanlık dönüşüyle alakalı dönüşler sağlanacak. Üçlü vadelere ayın üçü, on üçü, yirmi üçüne dikkat edin. Bu gibi e, tarihlerde size bir adım, bir haber bu kişiyle alakalı, bu kişilerle alakalı gelme durumu çok çok yüksek. Şu beş kartı bir kart, beş kart daha seçelim. Şimdi bu e, ilişkilerle alakalı, üçüncü şahıslarla alakalı bozulma durumu yüksek olmuş olabilir. İki konu, iki şey arasında gidip gelme gibi bir durum içine girmiş olabilirsiniz. Yani özel ilişkilerinizle alakalı böyle bir durumları olan arkadaşlarımız varsa diyor ki burada üçüncü şahısların fikir e, ayrılıkları yaşatma gibi, işte dediğim gibi yanlış ilişkilere kapılmış gitmiş olan e, aldatma gibi durumlar söz konusu olmuşsa da diyor bunun sizin, sizde olan yaraları çok fazla yüksek. Ama bu insan bazı konularla alakalı, özellikle aldatma konusuyla alakalı size yalan konuşmuş ya da size ihanet etmiş gibi durumlarla alakalı bir söz konusuysa diyor, bu insan birli vakitlerden beri bir pişmanlık içinde, bir boyun büküklüğü içinde ve size birli vakitlerde adım atma gibi bir düşüncesine sahip olmuş olabilir arkadaşlar. Düşüncesinde böyle bir durum içine girmiş olabilir. Arkadaşlar, Temmuz ayının burç yorumu bu kadardır. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum.